Herkese selam dostlar. Rollercoin videosuna hoş geldiniz. Yatırımsız şekilde devam ediyoruz yine. Aynı şekil. Ee, şimdi neyden bahsedeceğim? Lunar New Year etkinliğini tamamladım. Şunları aldım. Şu makineleri. Elimdeki makineleri yaktım. Yakma eventi. Şu yüzde iki veriyor. Bu yüzde dört bonus veriyor. dokuz yüz bin. Şu da yüzde altı veriyor. Daha sonra geldik, biriktirdik elmaslarımızı. Bir bundan aldım. Yüzde bir. Bir de yüzde bir bundan veriyor. Bir tane de kutu açtım. Benim şansıma doksan iki dört yüz geldi. Olsun, iyidir. Yani nasıl yaptık? Yani şimdi yetmiş beş bin şu zımbırtıdan istedi. Bunu tamamladık. Ondan sonra şu makineyi aldık. yüzde altı bonus veriyor. Hesabımız ne alemdeymiş? elli yedi bin altı yüz on beş oldu. Kaç Doge kazandırıyor? Dakika, on dakikada sıfır nokta üç yüz on iki Dogecoin kazandırıyor. Şimdi hesabımıza bakalım. Nasıl bir artış olmuş? Şimdi dostlar, ben bunun şeyini çıkardım. Ee, fotoğraf olarak. Yakma eventinden önce ayın beşi, görüyorsunuz ikinci ayın beşi. yirmi altı üç yüz Miner'dan gelen gücüm varmış. yirmi altı üç yüz otuz aynı. Bonustan gelen güç yirmi altı nokta yüz altmış altı. Peki şimdi ne oldu? otuz nokta üç yüz yedi. yüzde yüz on iki nokta sıfır beş bonus oldu. Yani kaçmış benim ilk başta? yüzde doksan yedi sıfır beşmiş. Yakma eventinden sonra yüzde on iki, yani yüzde on beşlik bir bonus kazanmışız yakma eventinden. Diğerine de bakalım. Ya ayın beşindeki ekranım böyleymiş. Şimdi nasıl? Bu şekilde elli yedi nokta altı yüz on beş, elli üç nokta yüz yetmiş dokuz, yüzde dört, e, dört P H'lik bir yükseliş var. Yakma eventini tamamladım. Onu söylemek istedim. Şunları kapatayım.
İyi gidiyoruz şu anda. Şu anda bir sıkıntımız yok. Oyunlarımı oynadım. De şurada e, sıfır nokta sıfır bir şey vardı. Taskball görevi vardı. Onu şu anda kaldırmışlar. Onu kaldırmasalar da iyiydi ya. Olsun, yapacak bir şeyimiz yok. Ben şunu tekrar şuraya alayım. İtem alsat yapıp devam edeceğim. Şuradan da göstereyim neler aldığımı. Crimson Bloom aldım. iki nokta iki yüz beşten. Crimson Bloom kaç olmuş? iki nokta elli iki. Yani böyle devam edeceğiz. Al sat al sat yaparak. Bu şekilde daha iyi oluyor. Yani nasıl bir şey diyeyim size? Al sat yapmak daha mantıklı gibi geliyor bana. Şu şeyi de satabilirsem pencil'ı. otuz beşe düşmüş gerçi de. Olsun, en azından artıyor gibi ya. Artarsa iyi, artmazsa yapacak bir şey yok. Devam. O zaman şuradan kazandıklarımızla al sat yapmaya çalışacağız. Bunu birleştiririm olmadı. Ben şeyleri yaktım. Şurada en sonda belki görmüşsünüzdür. Şu zımbırtılar vardı küçükler. Onlardan kurtulmak için de güzel oldu. Yaktık bunları. Bunları satacağım. Bunlar da satılacak fiyat yükseldiği zaman azıcık. Ondan sonra bakacağız. Daha sonra makine alacağım. Satacağım, alacağım, satacağım. Öyle öyle devam edeceğiz. Yolumuza bakacağız. Satılacak malzemeler çok var ya. Şunlar fiyatları birazcık yükselsin de. Onları da satıp sermaye yapacağım. Ondan sonra ucuz makineleri toplayıp sat, al, al, sat, al, sat yapacağım. Öyle öyle ilerlemeye çalışacağım. Bu videomda bu kadar olsun dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Yatırımsız devam ediyorum. Siz de yatırımsız devam edebilirsiniz.